Selamun aleyküm arkadaşlar. Çaylamaları yakaladık şimdilik işte. Ahmet Usta özel sosuyla sosluyor şu an çaylamaları. Böyle buradan düz kamışla. Ben de mor soğanla salata yapıyorum efendim. Bu şekilde bu sefer daha bir değişik bir ortam yapacağız. Büyük balık yapmıyoruz. Küçük balığın peşindeyiz değil mi Ahmet bu sefer?
Aynen. Bu sefer küçük balık peşindeyiz.
Aynen.
Çıtır çıtır.
Çıtır çıtır. Bunlar çaylama değil mi Ahmet? Ne bunlar Ahmet?
Evet.
Çaylama mı?
Hı hı.
Ahmet yakaladı bunları. Yiyecek kadar yakaladık.
Bunlar çaylama.
Fazla yakalamıyoruz yani. Temizledik kendi barajın suyunda. Bu şekilde mor soğandan salatamızı da yapıyoruz. Domatesli falan. Allah izin verirse. Bir tane de Sarıyer kola aldık. Kolamızdan içeceğiz. Çayımızı da demliyoruz hemen şöyle şurada gördüğünüz gibi. Durum bu. Bizde durum bu arkadaşlar. Karnı aç olan varsa buyursun gelsin. Ahmet biraz daha tutsa mıydık balık? Yetecek mi bunlar bize ya? Ha? Hazır suyun başındayken ben bir taraftan tutayım olmazsa sen pişirirken.
Aynen ya. Bir tane daha tutsaydık iyi olacak ya.
Çaylamalara bak mübarek be. Adam diyor bir de yok efendim tatlı su balığı yenmiyor. Öyle mi Ahmet? Gel hadi bunu yeme de göreyim.
Hadi gel de bunu yeme de görelim bakalım.
Zaten özel sosu var bunun.
Aynen.
Biraz daha tuz atalım mı Ahmet bunlara?
Attım ben biraz. Sen de attın.
Ben az attım. Özel sosuyla karıştırırken atarız diye. İşte bu şekilde arkadaşlar. Çayımız da burada demleniyor. İşte arkadaşlar durum bu. Ben de salatayı yaptım. Çaylamalarımız kızarıyor. İrili ufaklı. İşte yaklaşık 1 kilo 1,5 kilo vardır yani. Tıka pasa yiyeceğiz abi. Ganasıya doyasıya yiyeceğiz abi. Rokamız mokamız da var böyle. Salatamız da var bu şekilde. Çiğ yağmasın diye üzerimize 2 tane de şemsiye astık. Salatamızı da yaptım mor soğanlı hem de. Çayımız da demleniyor Allah izin verirse. Birazdan yiyeceğiz. Rabbim nasip ederse ağız tadıyla.
Evet, buyurun gelin arkadaşlar.
Aynen. Buyurun.
Vakti müsait olan buyursun gelsin.
Vakti müsait olan aynen.
Herkese kapımız açık.
Mekan Saklı Vadi arkadaşlar.
Mekan saklı vadi.
Burada Ahmet
Çoklukta bereket vardır.
erken geldi Ahmet. Biraz çaylama yakalamış. Geçen de büyük sazan yaptıydık. Bugün de böyle olsun dedik. Yine oltalarımız suda. Yakalarsak onlardan da pişiririz. İşte bu şekilde arkadaşlar. Maşallah altın gibi pişiriyor Ahmet balıkları.
Bu işin ustası benim diyor yani. Çayımız da kaynadı. Şimdi demleyeceğiz Allah nasip ederse. Burada da kül varmıştı ama ne yapalım? Tu destur diyoruz, geçiyoruz üzerinden. Salatamız böyle işte, kolamız var. Bir de Uludağ portakalımız var. Ekmeğimiz, rokamız, soğanımız. Soframız bu şekilde arkadaşlar. Sonra da çayımızı içeceğiz Allah nasip ederse inşallah. İşte bu şekilde arkadaşlar balıklarımız pişiyor. Telefon olmasa bir tanesinin bakacağım tadına da çayımı demleyeyim ben. Erdem Usta, biz senin gibi öyle şekilli falan yapamadık ama yine oldu yani. 4-12 olmasan gelirdin. Evet arkadaşlar.
Ben şu ekmekten yiyeceğim ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Limon sıktın mısın? Tuzumuz da orada. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim.
Bir anlayayım bakayım. Bak bakayım tuzu var mı?
Arkadaşlar
<laughs> Yeme de yanında yat. Bismillahirrahmanirrahim.
harika olmuş. Başka da hiçbir şey demiyorum yani.
Bugün lan. Samet'in ama.
Hı hı. Arkadaşlar aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Kaynanası seviyormuştu Erhan Usta.
Ben de öyle düşündüm zaten. Biçtim balık.
Lan var ya. Ne bereketli adamsınız siz ya.
Afiyet şifa olsun.
Buyurun. Otur.
Abi. Hemen Bismillahirrahmanirrahim.
Samet abi getireyim bir şey var mı? Ben şu yeleğimi alayım ya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Samet'im buyurun. Buyurun ha.
Köyden bir karpuz geldi size.
Buyurun. Ey maşallah.
Çakır'dan.
Çakır'dan mı? Gel. Hemen çek. Sandalyeyi mi?
Erhan o balıkları indir istersen.
İndirdim orada.
Ha.
Bunlar kalsın burada.
Ne onlar?
Sandıklar senin, bunlar senin. Ben sanmıyorum bunları.
Çökün hemen çökün.
Abi hemen oturalım.
Hemen oturalım abi. Oturaklar var Erhan. Al oturakları.
Ne yaptın?
Bagajda.
Tamam.
Abi istavrit ben sevmiyorum ya.
Ha.
Çaylama bunlar abi.
Ne diyorsun?
Hı hı. Ahmet yakalamış.
Burada çaylama bol ya. Serkan mı geldi yoksa? Serkan'ın kafesten.
Gümüş ama.
Heh.
Gümüş.
Evet arkadaşlar, müthiş bir vuruş oldu, çok heyecanlı. Hemen koşarak geldik. Bakayım. Bekliyoruz balığımızı. Yani ışık yanıyordu arabanın orada. Evet geldi kenarda arkadaşlar, bakın. Şu an. Geliyor Ahmet, bir dakika. Ahmet öte gidiyor. Dur Ahmet, tam öyle.
Göremiyorum ben.
Tamam. Tamam, aldım Allah'ın izniyle. Evet. Harika bir balık. Neye vurduğunu da göstereyim arkadaşlar. Kırmızı. Kırmızı sarımsaklı. Bakın arkadaşlar. Bu çok çabuk eriyen bir boli. Çok da güzel öttürdü maşallah. Zilimizi değil mi Ahmet? Alarmımızı harika bir şekilde çaldı arkadaşlar. Bizi de heyecanlandırdı. Zar zor kepçeledim, zor oldu ama başardık yani.
Işığı kapatalım dedim. Hemen balık oldu.
Aynen, ışığı kapattık. Ahmet dedi ışık çok etkiliyor bu balığı dedi. Kapatalım dedi.
Boşalmış ha.
Bir de boşalmış mı ağzından? Vay anasını satayım. Tam zamanında kepçelemişiz arkadaşlar, bakın. Kendini de kurtarmış yani. Aman aman. Şimdi bunu tartmaya gerek yok. İsterse Ahmet karış olarak ölç. 22 santim geliyor elin. Yani balığı da tam zamanında kepçelemişim. Kancadan da boşanmış değil mi Ahmet? Yoksa hemen hemen kaçırıyormuşuzdu.
2 karış. Neredeyse 60 santim işte.
Aynen öyle. 60 santim. Maşallah. Şöyle bir poz ver bakayım Ahmet. Şu yakışıklıyla bir poz ver. Evet arkadaşlar. Harika bir balık kanka. Yani gecenin ilk misafiri. Hayırlı uğurlu. Hoş geldin. Şu bıyıklarını da göstereyim size arkadaşlar. Hey yavrum benim maşallah ve yakışıklı. Hoş geldin yakışıklı. Bu şekilde arkadaşlar. İşte arkadaşlar balığımız böyle burada gördüğünüz gibi. Kuzu yatıyor. Derya kuzusu. Evet arkadaşlar. Sezon finalini yani harika yapmış olduk. Korkmayın benden de.
Böyle ne balığımız da burada yatıyor. Oyt! Kaçacak. Kaçamazsın. Tınınınınt. Hemen hemen kaçıyordu arkadaşlar. Zar zor yakaladım yani. Mücadelemiz devam ediyor. Havada sanki çiseliyor mu Ahmet? Hava çiseliyor.
Allah Allah.
Evet. Bu şekilde işte arkadaşlar, balıkta ayaklarımın dibinde yakaladım onu. Tam iki ayağıma denk geliyor arkadaşlar. Ayağım 43-44 numara giyiyorum. Bakın gördüğünüz gibi bir, iki adım. İki ayak. Bize heyecan yaşattı yani. Kendisine de bu yaşattığı heyecandan ötürü çok teşekkür ediyoruz. Şu an hala kaçmak istiyor mübarek hayvan. Güzel. Buradan pek aynalı çıkmıyordu Ahmet. Çok nadir. Aynen.
Sen kepçeyi yerine koyarsın sofranı şimdi.
Şimdi kepçe getireyim mi, istemez mi? Bağlayacağız şimdi Allah izin verirse. Paçaları da sıvadım ben ıslanmasınlar diye. Ayaklarım. Yani hem kendime ışık tutuyorum arkadaşlar. Hem de çekim yapıyorum. Kusura bakmayın. Artık balıkları iple bağlıyoruz. File getirmiyoruz artık, değil mi Ahmet? Sepete çünkü sığmıyor balıklar. Büyük olmasına rağmen ölüyorlar hemen sepette. Biz bunu yiyeceğimiz zaman sudan çıkartıyoruz. Bu şekilde kimisini salıyoruz falan. Böyle ne işler arkadaşlar. Bakın.
Oğlum.
Şu an bağladık gördüğünüz gibi kuzumuzu. Çok harika bir kuzu. Şimdi bu şekilde suya salacağız inşallah. Yani bu da 2 kilo, işte 2,5 kilo o civarlarda bir balık değil mi Ahmet?
Nerede o taş? Bir taş.
Maşallah hemen yol aldı. Balığımızı şu an suya saldık. Ayaklarımızda çamur oldu biraz. Şöyle yıkayalım. Durum bundan ibaret arkadaşlar.
Yani yapıyoruz biz bu sporu. Başka da söze hacet yok. Yapıyoruz bu sporu biz. 3 tane balık aldık. Bugün yani 24 saatte. Üçü de aynı oltaya vurdu arkadaşlar ve aynı boliye vurdu. İşte ben mısır takıyorum. Kuru mısır. Ama maalesef kuru mısır böyle burada iş yapmıyor yani. Balıklar boliye vuruyor. Yapacak bir şey yok. Bu saatten sonra hep boliye döneceğiz.